İyi akşamlar dostlar. üç Şubat iki bin yirmi altı arkadaşlar, taban ve tavan olan hisselere ait videoma hoş geldiniz diyelim. Şimdi arkadaşlar dün dedik ki bir tane hissemiz yarın tekrar tavan olma ihtimali oldukça kuvvetli dedik ve çok şükür bu hissemiz tekrar tavan oldu diyelim. Bunun dışında arkadaşlar bakın bugünkü listemize tekrar bir hissenin tekrar tavan olma ihtimali var yarın. Tabi bunlar kimler görüyor? Aşağıda katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından abone olan arkadaşlarımız görebiliyor diyelim arkadaşlar. Ve hemen şöyle hisselerimize bakalım taban ve tavan adetlerine. Cemaş'ın arkadaşlar tabanda bir nokta iki milyon adedi var gibi gözüküyor. Dofrebe'nin yüz otuz beş bin, üç ay mühendisliğin yedi yüz sekiz bin olarak karşımıza çıkarken İ H A Ş'nin iki yüz kırk sekiz bin, A D S'nin de kırk bir milyon adet tabanda dipte bekleyeni var. Bunlar tabi yarına siliniyor arkadaşlar. Ertesi güne devretmiyor ama neticede satım iştahını göstermesi açısından gayet de güzel diyelim. Ve hemen bunun dışında arkadaşlar şöyle tabanlara baktığımız zaman Sarkusya'nın tabanda arkadaşlar iki nokta on dokuz yani iki milyon adet var gibi gözüküyor. Kent'in iki bin yüz seksen dört adet, Cusa'nın üç yüz otuz sekiz bin, Sanel'in arkadaşlar seksen bir bin, Alves'in yirmi dört milyon, Zerge'nin dört yüz on bir bin, Formül Plastik'in altı buçuk milyon, Cozman'ın yirmi iki bin olarak karşımıza çıkarken arkadaşlar Bilici Yatırım iki buçuk milyon, Seymen bir buçuk milyon, E U'ya baktığımız zaman otuz altı bin, Burban'ın sekiz bin, Bahadır Kimya'nın iki yüz kırk bir bin, Derhal'in on bir bin, Sur Gayrimenkul bir milyon yedi yüz bin, e, Pirelli Kablo'nun üç yüz altmış bir bin, SkyLP'nin on altı bin, Sekur'un kırk sekiz bin, Hedef'in üç yüz kırk bir bin, Hub V C'nin yedi yüz otuz bir bin, Segyo'nun <clears throat> dokuz yüz otuz iki bin, Tuclek'in dört milyon dört yüz bin, Marmara Holding'in yetmiş altı milyon, Fonet'in dört nokta iki milyon, Canten'in de yetmiş iki milyon adet arkadaşlar tavanda bekleyen de var gibi gözüküyor. Bazı arkadaşlarımız kardeşim hangisinin tavan olacağı belli bak yetmiş altı milyon bekliyor diyor arkadaşlar da. Yani tabii e, ne diyeyim arkadaşlar, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak böyle bir şey. Neyse arkadaşlar diyelim. Evet, hisselerin genel durum bu şekilde. Dediğim gibi bir hissemizin yarın tekrar tavan olma ihtimali oldukça diğerlerine göre kuvvetli gözüküyor arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.